Sanki çıkmama yasağı varmış gibi.
Manisa.
Ya niye yol veriyorsun? Bas git abi ya. Abi bak markete bak.
Korna basma abi.
Önünde 3-5 kişi var ve içerisi dolu.
A101 sahibi olsam açtırırdım ha. Abi şu an tam bir kaos var. Geçerse giderse ha markete bak.
Yerler böyle yani. Bu market de dolu. <laughs>
Kalabalık olmayacak yerler yani.
Çalış. Ne yapayım dayı? Ben de sinyal veriyorum. Hak benimdir benim.
Millet var ya.
Hakkını bekleyeceğim. Karşı yoldan sen neden bahsediyorsun?
Yürü yürü.
Çıkmayacaksın.
Yürü abi.
Çıkmayacaksın.
Bekle ya.
Lan ben sola gireceğim, adam girmiş peşinden.
İki günlüğüne böyle oluyorsa yani.
Yani arka var ya full dolu full.
Açın camı.
Arkadan ücretini ödemeyenler ödesin.
Abi marketlere bak. Şuna bak, baksana ya. Her yer
Babam benden vazgeç. Abi bak.
Beni arıyor.
Bir anda göktaş düşmesin mi?
Oha. Oha.
<laughs> Öyle bir film oldu anlayamadım.
Abi fırınların önü dolu.
He.
Fırınlar içi full.
Aynı.
Video çek.
Full fırın.
Ha, buraya koyayım mı? Buraya koyayım mı?
Buraya koyma koyma Ayşe.
Yürüyelim abi yukarıya. Ne diyorsun?
Ama nerede park edebileceğiz ki?
Gel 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 gel. Gel hop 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 hop. Gel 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 gel. Gel topla topla. Topla gel. Topla gel hacı.
Ben çekiyorum.
Şimdi bak. Trafiği görüyor musun? Böyle panayır olmaz lan böyle. Çıkana kadar düşün yani. 5-6 tane kaza getiriyorduk az kalsın.